Müzik noksanlığı yahut şuursuz müzik tercihi neticesinde oluşabilecek mühim bir problem. Shubuo Pop Müzik Paketi. Kulak pasını temizlediği klinik araştırmalarca ispatlanmış bir ürün. Haftanın en çok dinlenen, en yeni Türkçe ve yabancı pop müzik melodileri. Pop haber, hediyeli mini testler, sürprizler, fırsatlar hepsi number one'dan cep telefonunuza geliyor. Şimdi arkadaşımızın bir kulağını işaretleyerek önceden Shubuo Pop Müzik Paketi yüklenmiş bir telefonla, diğerini yüklenmemiş bir telefonla ovuyoruz. Ve işte netice. Shubuo'lu kulak ne kadar güzel. Ve diğer kulak ne kadar çirkin.
Shubuo Pop Müzik Paketi. Kulaktan kalbe. Turkcell Ekstra ve abone merkezlerinde veya kısa mesajla.